Arkadaşlar merhaba.
Ben bugün burada slime yapıyorum, slime.
Ne yapıyoruz? Hadi yap bakalım, yapabilecek misin? Dök dök dök, ellerine sürmem onu, tehlikeli. Çocuklar sadece dökerler böyle değil mi? Ben karıştıracağım. Sık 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 sık. Turuncu renkmiş değil mi bu? Hadi bakalım. Hadi Lidya kat bakalım kıvamlaştırıcıyı da. Ellerine dikkat et. Boraks var onun içinde. Çok tehlikeli.
Ben yapacağım.
Evet. Lidya senin ellerine ne olmuş? Ellerine bakayım, ellerine bakayım. Ellerini göster bana. Uf, simleri hep dökmüş.
Ben yapacağım.
Tamam bitti, bırak. Aa, mızıkçı. Çok mızıkçısın.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu... Sen sokma ellerini, bir dakika, ben yaptıktan sonra yapacaksın. Evet, şimdi bunu böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Iy, çok cıvık. İşte slime'ımız hazır. Lidya eline slime yapıştı. Ne yaptık kızım? Aa, çok kötü oldu. Dur, ay dursana ya. Niye mızıkçık ya? Bir dakika ben de yapacağım. Bir dakika.
Ben yapacağım.
Lidya slime'ı ben de yapabilir miyim?
Ben yapacağım.
Hayır çek. Ay kopardın. Lidya.
Ver.
Lidya bak. Bırakır mısın slime'ımı?
Hayır, hayır, ben yapacağım.
Lidya slime'ımı bırak ya. Ya lütfen.
Ben yapacağım.
Lütfen bırakır mısın?
Hayır. Hayır.
Ama ben de oynamak istiyorum.
Nasıl yaptım?
Ay. Koluna slime yapıştı Lidya'nın. Benim de elime yapıştı. Bu ne ya? Bu ne biçim slime? Of.
Ben yapacağım.
Öf tamam ya, sen yap.
Ay.
Ay kağıda da yapıştırdın slime'ı hep her yere. Of Lidya gerçekten bu slime çok kötü, her yere yapışıyor ya.
Ay, dur, dur, alacağım.
Al al tamam.
Bugün benim slime'ım aldı, bunu katacağım şimdi de arkadaşlar.
Kat bakalım slime'ın içine. Onlar ne ya, çok güzel görünüyorlar. Ay hepsini dökme. Olamaz. Her şeyi döktün kızım. Öf.
Şimdi mıncık mıncık olacak.
Mıncık mıncık mı? Dur şöyle yapalım bari. Dur bekle. Of. Evet şimdi ne yapacaksın?
Mıncıklayacağım, çok mıncık olacak.
<laughs> Mıncık mıncık mı yapacaksın? Arkadaşlar Lidya slime'ını kendisi yapıyor böyle. Gözlüklerin çok güzel olmuş Lidya. Bu nasıl slime oynamak ya? Slime'la öyle mi oynanır? Tut bakayım açılıyor mu?
Açılmıyor.
Öyle değil, böyle elinde tutacaksın ama.
Oo, çok güzel oluyor. Çok güzel oldu Lidya. Ama bu slime çok yapışıyor ya. Iıı.
Benim elime zaten yapıştı.
Bakayım ellerine. Arkadaşlar slime bütün eline yapıştı Lidya'nın. Nasıl kurtulacaksın bundan? Gerçekten çok kötü bir görüntü var. Ellerin gerçekten berbat oldu.
Bak bak.
Berbat, evet. Aa, yapıştı vallahi yapıştı. Kızım bırak onu, bırak, başka bir şey oyna.
Hayır.
Ya bırak bırak.
Hayır.
Bırak.
Hayır. Hayır.
Ya kızım bırak.
Hayır.
Ellerin çok pis.
Hayır. Hayır.
Ellerin çok pis oldu.
Hayır. Hayır. Lütfen. Hayır.
Ya pis mızıkçılık yapma.
Lütfen bırak.
Ver şunu. Ya verir misin?
Hayır. Ya elim acıdı senin yüzünden.
Ben mi acıttım elini?
Evet.
Hiç de ben acıtmadım. Sen kendin acıttın.
Hayır sen.
Ben de seninle oynamıyorum.
Oynayacağım ben seninle.
Ben sana oynamayacağım.
Sen benimle oynamazsan küsersen ben de seninle oynamam.
Tamam o zaman. Küstüm.
Ben de sana küstüm.
Hoşçakalın arkadaşlar.